Herkese yeniden merhaba. Bugün Mart ayında okuduğum kitapları anlatacağım ama sadece iki kitabım var. Bu video belli ki kısa olacak biraz. İlk olarak Ben Okri'nin Aç Yol kitabını okudum. 1991 burada yazıyormuş. Booker ödüllü bu kitap. Melikşah Altuntaş'ın Booker Book Club kulübünün Mart kitabıydı bu. Yani bana ilk girişte kitap böyle kitabın içerisinde ilk girişinizde okumaya başladığınızda, konuşamıyorum bugün belli ki. Peri çocuklar var kitabın içinde. Böyle peri çocuk tanımı, o çocukların yaşadığı ortam falan bana biraz Peter Pan'ı hatırlattı. O yüzden de zaten büyülü gerçeklikle yazılmış. O yüzden de kitabı çok severek okudum. Çok akıcıydı. Kitabın tek sorunu çok fazla tekrara düşüyor. Yani olaylar çok fazla tekrar ediyor ve 576 sayfa bu kitap. Onun dışında dönemini çok iyi anlatmış bence. Siyasi bazı noktalara değinmiş. Bu kitabın kulüp toplantısı da yine Melikşah Altuntaş'ın YouTube kanalında kayıtlı, canlı yayında ama kaydetti, izleyebilirsiniz oradan da. Fikirlerimiz hemen hemen aynıydı, örtüşüyor yani onunla da. Yani ben bu kitabı <laughs> tavsiye edip etmemek arasında biraz kararsızım. Çünkü 600 sayfa bir kitap için ben sevdim. O büyülü gerçeklik durumu çok güzeldi. Çok güzel içine aldı kitap. Çok akıcıydı. Ama o tekrarlar sebebiyle belki zamanınızı kaybediyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. O konuda pek yorum yapamıyorum. İkinci olarak aylardır elimde olan <laughs> Kadının Fendini bitirdim. Bu kitap aslında ince bir kitap ama ben kendimi verip okuyamadım kitabı. Aslında akıcı da bir kitap. Bir kadın erkek ilişkisini anlatıyor. Bir aşk ilişkisini anlatıyor. Ben sevdim. Farklı bir bakış açısıydı bence. Spoiler vermeden nasıl yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Bir kadının bir adamın hayatına girmesini anlatıyor belli ki Kadının Fendi isminden. Biraz bir tık beni zorladı. Adamın, erkek karakterin vasıfsızlığı diyeceğim. Vasıfsızlık değil bu. Kayıtsızlığı. Yani her şey kayıtsız. Kayıtlı ama içinde belki kayıtlı ama kayıtsız. Yani o beni biraz, tabii Norveç soğukluğu mu vardır bilmiyorum yazarın dilinde. Aslında diğer kitaplarını okudum, böyle değil ama Bu karakter için mi böyle tercih etti bilmiyorum. O kayıtsızlık beni biraz hadi bir şey söyle falan oldum bir noktada. Hadi bir şey yap falan oldum. Onun dışında güzeldi. İki kitaptan da memnunum ama iki kitap okumamdan memnun değilim. Bu ara biraz belli ki uzaklaştık kitaplarımla. Dönemsel olarak böyle şeyler olabiliyor. Ben zaten Ocak ayında okuma planımla ilgili konuştuğumda o videoda söylemiştim. Kendimi çok sıkmayacağım, çok kasmayacağım. Bu sene çok fazla bir kendimden beklentim yok. Çünkü geçen yıl 200 hedef koymuştum. Böyle başka ne söyleyebilirim? Nisan ayı kitabımız Yaşlı Kurtlar. Yine Booker ödüllü kitaplarda. Yaşlı Kurtlar da çok ince bir kitap değil. Umarım yanında böyle birkaç kitap bitirebilirim. Yani benim kendimden beklentim değil de alışkanlığım bu olduğu için biraz bunu bekliyorum herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de değinmek istediğim bir şey daha vardı ama şu an hatırlamıyorum. Videoların yorumları ile ilgili. Ha, şunu söyleyeyim hazır kısa bir video yakalamışken. Benim YouTube abonelerim ve işte YouTube beğenilerim, yorumlarım vesaire izlenmelerim artıyor ama Instagram'la ilgili hiçbir durumum, hiçbir gelişmem yok. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Bunu çok şey bulurdum, yani böyle utanç verici bulurdum ama söylemek gerekiyormuş demek ki. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Nisan'da görüşmek üzere.